Herkese merhabalar sevgili dostlar. Bazen yeni girilen ortamlarda, bazen sosyal çevrede, bazen sevdiğin kişiye karşı bir fark edilme arzusu içinde oluruz. Bu bazen kendimize güvenimizi beslemek adınadır. Bazen hoşlandığımız kişinin dikkatini çekmek, bizi istemesini sağlamak adınadır. Özellikle hoşlanan kişinin dikkatini çekmek herhalde herkesin istediği bir şeydir. Hiç öyle küçümsenecek bir şey de değildir ayrıca. Bu istek bazen çok ciddi hatalar yaptırır insana. Ah bu gözler neler gördü, bu kulaklar neler işitti fark edilmek için yapılan hatalar arasında. Bulunduğu ortamda dikkat çekmek için yüksek sesle espri yapan mı dersin? Aşırı seksapaliteyi öne çıkaran elbiseler giyen mi dersin? O tarafa baksın diye şen kahkahalar atıp tüm ortamı inletenler mi dersin? Yanlışlıklaymış gibi gidip üstüne kahve dökenler mi dersin? Bunlar işleri daha kötüye götürmekten başka hiçbir şey yapmaz. Gelin bugün gerek yeni girdiğin sosyal alanlarda, gerek sosyal medyanda, gerek hoşlandığın kişiye karşı, gerek de karizmatik gözükmek istediğin ortamlarda nasıl fark edilirsin, nasıl dikkat çekersin onlardan bahsedelim. Hiç uzatmayalım, başlayalım hemen. bir. Kendini fark et. İlk maddemiz önce kendini fark etmen. Kendine güvenmek, özgüveni arttırmak diye birçok video yaptım. Birçok videonun içine madde olarak yerleştirdim. O yüzden işin o kısmına odaklanmayacağım bugün. Biraz farklı bir pencereden bakacağız. Kendimizdeki farkları bulacağız. Benim hiçbir farkım yok, tam tersi çok sıradanım diye düşünüyorsam bunu da artık bir aşalım lütfen. Öyle bir şey yok çünkü. Herkesin kendine has özellikleri vardır. Diğer insanlardan sıyrılan farkları vardır. Fiziksel olur bazen bu farklar. Saçların güzeldir, gözlerin güzeldir, boyun uzundur. Bazen yetenektir bu farklar. Güzel konuşmaktır, espri yapmaktır, tatlı dilli olmaktır. Şimdi bütün özellikleri alt alta sıralamayalım. Ama her insanda bir şey vardır. Bunları bulmalı ve parlatmalısınız. Sen çok okuyan birisindir. Kitaplardan güzel sözler vardır aklında. Paylaşmalısın sosyal medyanda. Paylaşmalısın sosyal ortamlarda, o kişinin yanında. William Shakespeare'in de dediği gibi bazı yıkılışlar çok parlak kalkışların teşvikçisidir. De bunu bırak. Yaz bunu sosyal medyanda en sevdiğim sözdür diye. İşte bu senin artık farkın. Ama bakın lütfen şöyle şeyler değil. Rapçi Ayhan'ın dediği gibi yollar gitmekle bitseydi manitama giden yola yine de asfalt yetmezdi. Bunları artık herkes yapıyor çünkü. Farkınızı bulun dostlar. Yok bende demeyin. Mutlaka bir farkınız vardır. Onu bulun ve mutlaka sergileyin. Fark edilmenizin ve dikkat çekmenizin anahtarı burada. iki. Yaratıcı ol, tarz oluştur. Sevgili dostlar, dikkat çekmek istiyorsanız farkınızı ortaya koymalısınız demiştik. Farkı ortaya koymanın bir başka yolu da yaratıcı olmaktır. Çünkü yaratıcı olduğunuz zaman ciddi bir çoğunluğun arasından sıyrılmış olursunuz. Özgün olursunuz, kendinize has olursunuz. Size bir örnek vereceğim. Bundan belki de on küsür yıl önce çalıştığım iş yerinde bir adam vardı. Adam yaratıcılığını kullanmış ve kendine bir tarz oluşturmuştu. Ne giyerse giysin altına renkli çorap giyerdi. Bazen pizza desenli, bazen fosfor renkli, bazen kuru kafa görselli. Değişik değişik renklerde.
İster kot pantolon giysin, ister takım elbise giysin. Şimdilerde moda gerçi bunlar ama o yıllar çok ilginç gelirdi bize. Her gün insanlar yarın bakalım ne renk giyecek diye beklerdi. Bunun üzerine sohbetler ederdi. İlginç tepkilerle karşılaşıyor musun diye soranlar mı dersin? Ya ben bayılıyorum çoraplarına diyen mi dersin? Aa, bence çok itici ama geçen giydiğin kalpli olan hoştu diyen mi dersin? Farkındaysanız beğenmeyen kişi bile incelemiş. Burada konu şu: herkes renkli çorap giysin. Yok tabi, olay öyle bir şey değil. Olay yaratıcı olmak, istikrarlı olmak ve tarz oluşturmak. Çünkü herkesten farklı bir tarzın varsa mutlaka dikkat çekersin. Ve farkındaysanız az önce bahsettiğim örnek sadece bir çorapla yapılmış tarz. Tamam, çorapla olmasın. Başka bir örnek verelim. Bir tanıdığım yeni bir işe başlıyor. Her gün iş yerine giriyor ve selam veriyor etrafındakilere. Her gün farklı bir dilde. Bir gün İngilizce, bir gün Almanca, bir gün Çince. Herkes acaba bugün hangi dilde selam verecek diye o kişiyi beklemeye başlıyor. Zaman geçtikçe iş iyice ilgi çekici hale geliyor. Öyle ki herkes bu seferki hangi dildi diye sormaya başlıyor. Hatta dikkatini çekmek istediği kişi de bir gün gidip sen inanılmaz birisin diyor. Ya Gürkan, kaç farklı günaydın denebilir ki? yirminci gün patlar balon demeyin dostlar. Dünya genelinde konuşulmuş ya da hala konuşulmaya devam eden yedi bin yüz on bir tane dil var. Her gün birini kullansan nereden baksan on dokuz yirmi yıl yapar. O güzel taktik. Şu Instagram'dan bana pas vermeyen hatuna her gün yabancı bir dilde bir şeyler yazsam eninde sonunda ilgi çekerim diye düşünen varsa bir şey diyemem. Orijinal fikirleri arttırmak size kalmış. Yani dostlar, yaratıcı olmak dikkat çekmek için ideal bir yöntemdir. Bunu ister saçınla yap, ister taktığın aksesuarla, ister bir selamlama çeşidiyle yap, istersen güncel bir magazin haberini tiye alarak. Fark edilmek adına yaratıcılık çok önemli bir basamaktır. Ama burada aykırı ve tarzınızdan çok uzaklaşacak şeyler de önermem. Yanakları sarıya, kaşları mora, saçları da turuncu yaptık mı dikkat çekerim gibi bir şeyi ben şahsen önermem. Farklılaşmayı abartıdan ayırdığın zaman başarılı olursun. Devam edelim. üç. Araştır, günceli yakala. Dostlar, fark edilmenizi sağlayacak, dikkat çekiciliğinizi arttıracak bir başka noktada günceli yakalamaktır. Günceli yakalamak, trendleri takip etmek, gündemi bilmek, konuşulanlara hakim olmak adına önemlidir. Ama felaket tellallığı yapmak değil bakın. Dolar şu kadar olmuş bugün, şurada deprem olmuş, aman şuna zam gelmiş, aman bu kişi yine şöyle bir açıklama yapmış. Bunlar dikkat çekmenizi sağlamaz. Bunlar seni sıradan yapar. Çünkü bunları herkes yapıyor. Ama şu çok önemlidir. Özellikle konuşmalara eşlik etmek, o konuda fikir sahibi olmak, yorum yapabilmek ya da yönlendirebilmek dikkat çekiciliğinizi arttırır. Ya şunun yeni dizisini izledin mi? Yok, izlemedim. He tamam. Dendi, konu kilitlendi.
Ama bir de şunu düşünün. Ya falancanın dizisini izleyen var mı? Ya izlemedim ama kısaca okudum. Okuyunca da anladım. Yıllar önce izlediğim bir Kore filmini alıntılamışlar. Eğer ilgini çektiyse bak sana şu filmi öneririm. Orijinalinin çok daha güzel olduğuna eminim. Bakın, bilgili gözükmek, bilgiyi güzel kullanmak, bir konu hakkında yorum yapabilmek fark edilmeni sağlar. Özellikle güncel konular, anlık hayat akışı bilgiyi kullanmak için idealdir. O yüzden günceli yakalamak, güncel hakkında araştırma yapmak fark edilmeni sağlar. Karşındaki kişinin dikkatini çekmek için birebirdir. dört. Algını aç, fırsatları değerlendir. Sevgili dostlar, herkesin hayatının bir yerinde hayatını değiştirecek önemli fırsatlar çıkar karşısına. Bazılarımız şanslıdır. Çok kere çıkar bunlar. Bazılarımızın karşısına birkaç kere çıkar. Ama ne olursa olsun mutlaka çıkar. Önemli olan o gelen fırsata hazırlıklı olmak ve onun fırsat olduğunu anlayıp adım atmaktır. Algıların kapalıysa o fırsatı fark edemezsin. Fırsat olup olmadığına karar verene kadar da kaçırırsın. Tüh ya dersin. Kaldı ki hepimizin tüh ya dediği anlar muhakkak vardır. Ama hazırlıklıysan, algıların açıksa, o fırsatı bekliyorsan işte o zaman kazanırsın. Dikkat çekmek, fark edilmek, topluluktan sıyrılmak için fırsatları değerlendirmek çok önemlidir. Bir ortam içerisinde ilgi duyduğun bir konu hakkında bilgiye ihtiyaç duyulması mesela. Bir toplantı esnasında tam da senin bilgili olduğun bir konunun önüne düşmesi mesela. İlgilendiğin kişiye yardımcı olma fırsatı mesela. Dikkat çekmek istediğin kişiyle aynı ortamda baş başa kalmak gibi. Tanışmak istediğin kişiyle asansörde denk gelmek gibi. Fırsat sizin için nedir bilmem. Ama kapınıza kadar çok kez geldiğine ve gelmeye de devam edeceğine eminim. O fırsatı yakaladığınızda gerekli adım atmanız, gerekli müdahaleyi yapmakta geç kalmamanız önemlidir. Bunu da ancak algılarınızı açtığınızda yapabilirsiniz. Tabii fırsatı yakaladığınızda abartmamak şartıyla. Ah merhaba ben Murat. Koyayım da Turat. Tadında bir espri gelen fırsatın yok olma sebebidir. Yani dostlar, fırsatlara hazırlıklı olun. Fırsat ayağınıza geldiğinde geç kalmayın. Dikkat çekmeniz ve fark edilmeniz için fırsatlar çok güzel bir basamaktır. beş. Risk al. Sevgili dostlar, fırsatın öneminden bahsettik. Kendiliğinden gelen ve hazırlıklı olmamız gerekenlerden. Bir de kendimizin yaratabileceği fırsatlar olacaktır. Ve bu kendimizin yaratacağı fırsatlar risk alarak oluşur. Bazı konularda risk almadan başarılı olunmaz, biliyorsunuz. O yüzden karizmanızı ve duruşunuzu bozmadan alacağınız riskler size doğal fırsatlar yaratacaktır. Bir ortamda kısacık oluşan bir sessizlikte güzel bir espri yapmak. Hoşlanılan kişiyle denk gelindiğinde kısacık bir soru sormak. Akabinde çok incesin deyip teşekkür etmek. Yalnız sıkılırım diye düşünüp gitmekten kaçındığım bir davete gitmek. Sosyal medyada takip ettiğin kişinin hikayesine güzel bir mesaj göndermek. Özellikle yaratıcı bir şekilde. Sevdiğin bir kişiyi sosyal bir etkinliğe davet etmek. Eğer ki kazanacağın şey kaybedeceğin şeylerden çok daha fazla ise Risk almaktan kaçınmamalıdır dostlar. Risk almak doğal fırsatların ayağınıza gelmesine sebep olur. Ve kendi yarattığınız fırsatların başarıya ulaşması size ayrıca özgüven olarak geri döner. Fakat burada da şu parantezi açalım. Eğer ki başarısız olunan riskler tekrarlanırsa o fırsatlar hiç doğmayabilir. Özellikle ısrarcılıkla ilgili bir şeyse adınızın ısrarcıya çıkmasıyla da sonuçlanabilir. Ama tabii ki hiçbir zaman denemekten de vazgeçmemek lazım. Sevgili dostlar, dikkat çekmek, fark edilmek, farklı gözükmek, toplumdan sıyrılmak birçok kişinin isteğidir. Bunu şöhret olma, popüler olma, ego tatminiyle uğraşma olarak adlandırmamak lazım. Özellikle amaç hoşlanılan kişinin ilgisini çekmekse bu tarz yollar son derece mübah sayılır. Ama önemli olan şudur: kendinden uzaklaşmamak, rol yapmamak, başkası gibi olmaya çalışmamak. Çünkü eğer sen sen değilken bir başarı elde edersen o başarıyı hayatın boyunca sahiplenemezsin. Bu da üstünde büyük oluşturur. Kendine güvenini azaltır. O yüzden her zaman kendiniz gibi olun. Rol yapmadan başarıya ulaştığınız süreçleriniz olsun. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşçakalın.